Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda da N beş yüz elli beş clock darbeleri üreten bir entegrede çalışacağız. Öncelikle direnç, kapasitör ve diğer kapasitörümüzü de kullanıp Q yani üç numaralı çıkıştan clock sinyalini almaya çalışacağız. Clock sinyalimizi belirtmesi için bir sıfırı L E D'imizi buraya kullanıyoruz. Şimdi iki tane kapasitör alacağız. Şu normal kapasitör, bir de kapasitörün özelliklerinden seramik değil, elektrol, elektrolit kapasitör, alüminyum diye adının altına geçiyor. Şunu şu şekilde yerleştirelim. Bir tane normal kapasitörümüzü alalım. Bunların bağlantısını bir tane beş volt şuraya, bir de toprak hattı buraya kullanalım. Şu direnci üç numaraya bağlayalım. Yani clock sinyalimiz burası olsun. Şunu toprağa atalım. Şu bir numara kondansatörün bir ucu, şunun diğer ucu <coughs> ve gördüğünüz gibi bir numara beş yüz elli beş entegresinde toprak. Şu dirençleri de birbirine bağladıktan sonra beş volt bağlantısını yapalım. sekiz numara V C C de beş volta gidiyor. dört numara R pinimiz de beş voltta. C V pinimiz <coughs> kondansatörün C ikiye bağlı. Orası zaten toprağa bağlıydı. iki numarayı altı numaraya bağlıyoruz. iki numaradan şu direncin ortasına bir hat çekiyoruz. yedi numarada şu iki direncin arasına çekiyoruz. Şurası yüz K olması gerekiyor. Burası üç yüz otuz. Şimdi şurası on mikrofarad, burası da yüz nanofarad. Evet, şimdi çalışalım bakalım L E D'imiz yanıp sönecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi L E D belli aralıklarla yanıp sönüyor. Şimdi yetmiş dört H C yetmiş üçü kullanarak bir sayıcı tasarımı yapalım. Nasıl sayıcı tasarımını yapacağız? yediye doğru sayan bir sayıcı yapmak istiyorum. yetmiş dört H C yetmiş üç adlı entegremi alıyorum buradan. Şu entegremi buraya kurdum. üç tane kurmak istiyorum. üç bitlik olduğu için.
Şimdi arkadaşlar şu toprak hattına bağlı ya bu led. Ben bunu silip şurayı olmadı. Hı. Şurayı buranın clock girişine bağlayacağım. Clock girişine bağladıktan sonra şuradaki beş volt hattından kaç numaraya alacağım? Şuradaki J'ye, şuradaki K'yı da beş volta bağlıyorum. Ve R'yi. Bunların hepsi beş voltta. Q çıkışım diğerinin clock girişi. Bunda da aynı şekilde yaptım. Şuraya sayıcıyı L E D ile göstermek için üç tane L E D ve direnç alalım. Şunları üç yüz otuz yapacağız. üç yüz otuz, bu da üç yüz otuz olacak. on K yüksek bir değer olduğu için L E D'ler yanmayabilir. Şimdi bu Q çıkışı birinci entegrenin, bu da ikincisinin Q çıkışı, bu da sonuncu Q çıkışı. Bağlantılar olarak şu J ile K'yı birleştirip beş volta, J ile K'yı birleştirip bunu da şöyle alamadık bunu. Bu böyle olmadı. Bunu biraz daha ayrıştıralım şu şekilde. Birleştirdik. Şunları da birbirine bağlarsak zaten beş volt hattına hepsi besliyor. Q değerleri kullanmıyoruz. üç yüz otuzları yaptık. Şunların bağlantısını yapıp toprağa bağlamamız gerekiyor L E D'leri. Şunların bağlantısını yaptım. Şundakini de yaptım. Neden bu böyle oluyor? Allah Allah. Hı. Demek ki alan içerisinde çalışmamız gerekiyor. O zaman şunları şöyle komple alan içerisine çekelim. Şunla şunu, şunla da şunu bağlayıp ne yapacağız? Toprak hattı ekleyeceğiz.
Şurada toprağı şu şekilde bağladıktan sonra şimdi sırasıyla saymaya başlayacak. Şurası logic bir, iki, dört. yedi ileri sayıcı nasıl olacak? İlk başta sıfır, sıfır, sıfır. Sonra bir, iki, üç yanacak. Bu ikisi aynı anda yanacak. Sonra sadece bu yanacak dört. dört ile bir, beş. Sonra dört ile iki, altı. Ve en sonunda hepsi yanıp yediyi sayacak. Doğru olduysa eğer. bir, iki, <clears throat> üç, dört, dört ile bir, beş, altı, dört ile iki, bir de hepsi yedi. Evet, sayıcımız da doğru. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.